Kalesinde bir anda tehlike devam ediyor. Şut ve Shilton. Pozisyon, pozisyon var İngiltere kalesinde, kafa vuruşu. Top ağlara gidiyor. Gol. Gol. Ray Houghton. Ray Houghton e, İrlanda'nın golünü kaydediyor. İngiliz savunması bakın iki kişiyle birden topu durdurmaya çalışmıştı. Topla buluşuyor. Kafa vuruşunu yapıyor. Ve yan top yan ağlarda kaldı seyrettiğiniz gibi vuruşu yapan Waddle. Anda gol tehlikesi, şut kaleciden dönüyor. İkinci vuruş üstten out. Sert ve şut ve top yandan dışarı gidiyor. Lineker gol pozisyonunda vuruşunu yapıyor, üstten out. İşte bu pozisyonda bu ünlü futbolcu değerlendiremiyor pozisyonu. Şut uzaktan ve top direkten dönüyor. Lineker koşuyor, vuruşunu yapıyor ve top yandan dışarı gidiyor. Şut ve az farklı dışarıda. Lineker vuruşunu yapıyor ve gol değil. İrlanda bir. Hateley kullanıyor. Vuruş kafa Lineker direkten dışarı çıkıyor. Düdüğünü çaldı ve karşılaşmayı, karşılaşmayı bitirdi.